Arkadaşlar bir kripto paraya yatırım yaparken ya da bir kripto para yükselirken sürekli ya 1 TL olur mu, 1 dolar olur mu? Bu çok şeydir, trendtir yani Türkiye'de özellikle bol sıfırlı bir kripto paraya girerken 1 TL olursa şu kadar param olur, 1 dolar olursa şu kadar param olur diye sürekli hesap yapılır, plan yapılır. Şimdi bu ayı sezonu bize şunu gösterdi. Daha doğrusu geçmişte de böyleydi de bir kez daha ispatlamış oldu. Yani düşüşler o kadar kolay, o kadar çok sert düşüyor ki yükselirken maalesef boğa koşusu gelmeden tam anlamıyla öyle çok büyük yükselişler olmuyor. Ara pumplar tabii ki gerçekleşiyor ama öyle çok birkaç sıfır, 3 sıfır falan silmesi için çok ciddi bir boğa koşusu olması gerekiyor. Şimdi Lunc yani Terra Classic 1 TL olur mu? Gelin şuradan bakalım arzına. Bunun 1 TL olabilmesi için şu an 6,5 trilyon arzı var. 6,5 trilyon lira piyasa değerinin olması lazım değerli arkadaşlar. Bu da teoride de pratikte de mümkün değil. Şimdi bunun en az bir, peki yakım olursa 1 TL olur mu? Tabii ki olabilir. 6 trilyonunu yakarsanız siz bunun 6 trilyonu yakarsanız 554 milyar adet kalır. Şimdi bunun 1 TL olabilmesi için geri kalan 554 milyarın 1 TL olabilmesi için 554 milyar dolar, lira özür dilerim, bir piyasa değerinin olması lazım ki o da 30 milyar dolarlara falan tekabül ediyor. Şimdi Luna tekrardan 30 milyar dolar piyasa değerine ulaşır mı? Başka bir kripto para olsa ulaşır derim ama zaten ya çökmüş bir kripto para tekrardan bu seviyelere gelir mi? 30 milyar dolarlara gelir mi? Yani bu bilmiyorum gerçekten kripto para piyasası bu her şey olabilir ama çok yani akıl mantık dışı geliyor bana. Farz edelim geldi, 30 milyar dolara geldi. Peki bu 6 trilyonu kim yakacak? Ya şu an siz 6 trilyonu yaktığınız zaman bu fiyattan yakmayacaksınız ki her yakımda fiyat yükselecek. Hadi 10 milyar yaktınız, 100 milyar yaktınız, hadi 1 trilyon yaktınız diyelim. Yani 6 trilyonu yakmak bu da gerçekten çok zor bir şey. Bunu başarırsa Luna tarihe geçer, kitaplara geçer. Yani kripto para tarihinde kitaplara geçer. Çok büyük bir olay olur. Olur mu bu kripto para piyasası olmayan hiçbir şey olmaz diyemiyorum ama yani söylerken bile rahat söyleyemiyorum. <laughs> Yani böyle bir şey imkansız arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Yani çok da hayal kurmamak lazım. Şu piyasada %30-50 kazanırsanız dahi ayı piyasasında çarpı 2 çarpı 3 yapıyorsanız dahi bunlar güzel şeyler, ayı piyasası için söylüyorum. Boğa koşusunda da çarpı 10 hayaliniz olsun, çarpı 100 hayaliniz olsun. Yani kripto paraya göre değişir bu ama böyle Luna gibi hani çökmüş bir kripto parada öyle 1 TL'ler, 1 dolarlar falan gerçekten çok zor değerli arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.